Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok. Haydi bakalım çalışmalarımızı sürdürelim. Deneme çözüyorduk biliyorsunuz ki eksikliklerimizi görerek onları geliştirmeye hedefliyoruz. Evet, son bir denememiz kalmıştı şöhretler denemesinden. İlk dördünü çözmüştük. Evet, 5. denememizdeyiz arkadaşlar. Haydi bakalım o zaman ilk sorumuz gelsin arkadaşlar. Evet, şimdi demiş ki bize soruda eşit kütlede X ve oksijen elementlerinin tepkimesi sonucunda arkadaşlar ne oluşuyormuş? X2O3 bileşiği oluşuyormuş ve buna ait kütle zaman grafiği aşağıda verilmiş görüyorsunuz. Evet, buna göre acaba hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi öncelikle bizim tepkimeyi yazmamız gerekir. Elimizde tabii ki X maddesi var. X maddesi girenlerde. Bir de ne var? Oksijen maddesi var ve bunlar kimi oluşturuyorlar tabii ki? X2O3 maddesini oluşturuyorlar. Şimdi tabii tepkimeyi denkleştirmek lazım. 2 tane X varsa şuraya 2 yazacağız. 3 tane oksijen varsa şuraya tabii ki 3 bölü 2 yazmamız lazım. Benim 3 kelimem var. Başlangıç, tepkime ve sonuç. Şimdi X maddesinden kaç gram almışız başlangıçta? 20 gram almışız. Zaten eşit kütle diyor. Dolayısıyla oksijenden de başlangıçta 20 gram almam gerekiyor. Bunu da anlayabiliyorum zaten. Peki X2O3 henüz daha yok. Ve ne gördüm bak? Son durumda X'ten 6 gram madde kalmış. Demek ki X'ten bu durumda 14 gram maddenin azaldığını anlayabiliyorum. Bak bu bizim için önemli bilgidir. Aynı zamanda bak tam da X2O3'ten de 20 gram oluşmuş. He, arkadaşlar hani madde ne yapar? Kütle korunur biliyorsunuz değil mi? Şimdi demek ki kapta 14 gram X harcanmışsa toplam harcanan kadar oluşması gerekiyor kütlenin korunabilmesi için. Demek ki bu durumda 20 gram madde de oluşabildiğine göre ben şöyle anlayacağım. Demek ki oksijenden de 6 gram harcansın ki 14x'ten 6 gram oksijenden toplam 20 gram harcansın ve 20 gram oluşsun. Bu durumda ne olur? 14 gram da tabii ki burada oksijenden arttığını anlayabiliriz. Gençler bakın şu anda aslında bu tepkimenin tam verimli olmadığını anlıyorum. Çünkü hem X'ten hem de oksijenden artmış. Şimdi burada ben aslında şunu görebilirim. Ne görebilirim? Oksijenin biz burada molünü bulabiliriz. Bak şimdi 6 gramlık oksijen harcamışız ya. N eşittir M bölü MA dediğimiz çok değerli bir formülümüz var biliyorsunuz ki. 6 gram oksijen 6 bölü 32 dersek ki oksijenin MA'sı bir tanesinin 16 ama O2 deyince 32 olmuş oluyor. Bu durumda ne olur? 2'ye bölersek aslında 3 bölü 16 mol oksijen. Demek ki biz burada 3 bölü 16 mol oksijen gazı harcamışız. Pekala X'ten ne kadar harcadık? Buna da bakalım istersen. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağız tabii ki. Katsayılara bakmamız lazım. 2 katsayısına karşılık 3 bölü 2 katsayısı var ya. O zaman burada şöyle bir şey diyebiliriz. Hani 3 bölü 2 mol Oksijen gazı harcadığımda aslında bu aynı şartlarda 2 molde X gazı harcamam lazım. Bakın neden? Hani 3 bölü 2 katsayısı var oksijenin önünde. 2 katsayısı da var X'in önünde. Buradan onu yakalayabiliyorum. O zaman her 3 bölü 2 mol oksijene karşılık 2 mol X harcamış oluyorum aslına bakarsan. Peki bu durumda 3 bölü 16 mol oksijen gazı harcarsam acaba ne kadar X harcarım diye düşünelim. Bakın o zaman şöyle bir şey olmuyor mu aslında bakarsan? Hani 3'ler burada görüyorsunuz ki 8'de 1'i. O zaman 2 bölü 8 gibi harcamam lazım. Yani 2 bölü 8 mol aslında bu da 1 bölü 4 moldür. Yani ben aslında o zaman 1 bölü 4 mol X gazı harcamam, X katısı harcamam gerekiyor. Bunu anlamış olurum. Pekala, bana demiş ki birinci öncülde X'in mol kütlesi 56 mıdır? Nasıl yapacağım? Tabii ki şöyle yapacağım arkadaşlar. Hani N eşittir M bölü MA'dan buradan yola çıkabilirsiniz. Çünkü ben artık X'in molünü biliyorum. 1 bölü 4 mol X'im var. Ve kütlesi de ne kadar harcamışım burada? 14 gram harcamışım görüyorsun ki. 14 gramın neye bölümü aslında? MA'sına bölümü 1 bölü 4 olması lazım. İçler dışlar çarpımından görüyorsun ki ne olmuş oldu? 56. Demek ki X'in atom kütlesi, mol kütlesi daha doğrusu 56 gramdır şeklinde görebiliriz. Pekala, şimdi tepkimenin yüzde verimini nasıl hesaplayacağız? Şimdi tepkimenin yüzde verimini tabii ki biten maddeye göre hesaplamamız lazım. Normalde kim biterdi eşit kütleyle aldığımda? Bu çok önemli. Burayı bir silelim isterseniz, temizleyelim. Çünkü burada fazla bir yerim kalmadı. Çünkü B'de bir farklı bir, yani ikinci öncülde farklı bir işlem yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bunların ben eşit kütlede aldığımı biliyorum. Bak şimdi başlangıç, tepkime, sonuç. Şimdi X'in atom ağırlığı nedir? 56'dır. Oksijenin de molekül ağırlığı zaten görüyorsunuz ki 32. Şimdi ben burada öyle bir kütle alayım ki, hani eşit bir kütle alayım ki, hani burada 20'şer gram almayayım ve burada aslında şunu yapayım istiyorum aslında arkadaşlar. Yani kimin bitmesi gerektiğini anlamak istiyorum aslında, tamam mı? Yani şimdi burada mesela kütleyi 56 çarpı 32 gram alırsam, tamam mı? Şimdi N eşittir M bölü MA'dan o zaman X'in kütlesini hemen 56 çarpı 32 gram ya. MA'sı hani N eşittir M bölü MA diye buraya bir daha yazayım isterseniz. Bu durumda hani 56 çarpı 32 gram alsaydım X'i 56'ya böldüğümde bak ne kalırdı? Evet, X'ten o zaman 32 mol alabiliyorum değil mi? Evet, X'ten 32 mol alıyorum o zaman bu durumda. Evet. Peki hemen oksijenin molünü bulalım. Oksijenin molü ne olur? 56 çarpı 32 bölü tabii ki MA'sı oksijenin 32'dir. Bölersek bak 56. Ha demek ki eşit kütleli bir durum aldığında 32 mole karşılık 56 mollük bir oran var. Görüyor musunuz? Evet, bunu ben böyle yakalayabiliyorum. Peki şimdi incelediğimde hani iki katsayısı var, bir de 1 bölü yani 1,5 katsayısı var. O zaman iki katsayıdan 32 mol gittiğinde evet 1,5 katsayısından ne kadar gider? Evet, görüyorsun ki hani 16 24 olmuş oluyor değil mi? Hani 1 olsa 16, 1,5 olsa 24, 2 olsa 32. Demek ki oksijenden bu durumda ne kadar gider? 24 mol gider. Yani o zaman X'ten hiç kalmaz. Ve buradan da görüyorsunuz ki 32 mol oksijenden artar. Ben bunu niye böyle yazdım? 32 değil, pardon, özür dilerim arkadaşlar. Yanlış oldu tabii ki. Ne olur? Çıkartırsak evet 32 oluyormuş gerçi. 32 mol oksijenden arttı. Evet, sıkıntı yok. Şimdi ben bunu şu için yazdım aslına bakarsanız arkadaşlar. Kimin sınırlayıcı olduğunu görmek için aldım ki bak tepkimede sınırlayıcı madde oksijen değil aslında kim oluyor eşit kütleyle aldığımız zaman X olmuş oluyor. Bunu görüyorsunuz değil mi? Buradan bunu yakalamış oluyoruz. Şimdi buradan başka bir şey daha yapacağım. Tepkimenin verimi. Tepkimenin verimi sınırlayıcı maddeye göre yapılır. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. O yüzden bunu yaptım. Aslına bakarsan sınırlayıcı madde kim bizim burada? X maddemiz sınırlayıcı. Bakıyorum şimdi ben aslında hani ne kadardı? X'ten kaç gram almıştım? Hani bu sınırlayıcı bulduktan sonra aslında toplamda 20 gram almıştım X'ten ve bak ne kadar kaldı? 6 gram kaldı. Yani X'ten 14 gram burada kullandık. Görüyor musun? Şimdi o zaman şöyle bir şey var aslında. Arkadaşlar eğer tepkimemizin verimi %100 verimli olsaydı 20 gram X harcanırdı, öyle değil mi? Ama 14 gram X harcandığına göre verimimiz kaçtır? Öncelikle verimi kime göre hesaplayacağımı anladım. Biten madde X olduğu için X'e göre hesapladım ve bu durumda bak verimimiz ne olmuş oluyor bu durumda? %70. Tepkime %70 verimlidir diyebiliriz. O yüzden ikinci öncülümüze doğru geldi. Cevap da bu durumda 1-2 olur ve değişik olarak ben bunu işaretlerim. Geldim ikinci soruma. Şimdi ikinci soruya baktığım zaman X, Y, Z elementlerinden oluşan böyle bileşiklerimiz var aslında bakarsanız ve bunlar hakkında bize bazı bilgiler vermiş. Demiş ki X ve Y arasında iyonik bağlı bileşik oluşuyor. Şimdi iyonik bağlı bileşik deyince kimler arasında oluşması lazım? Bir metalle ametal arasında olması lazım. Şimdi X'in mi Y'nin mi bilmiyoruz ama bir şey vermiş bize, burada bir bilgi vermiş. Demiş ki Y ve Z arasında kovalent bağlı YZ bileşiği oluşuyor. Kovalent bağlı bileşikler zaten nasıl oluşuyordu biliyorsun ki, değil mi? Bunu hatırlayalım istersen. Ametal iki atom arasında elektron ortaklaşması olması lazım. Yani ametal ve ametal olması lazım. Bu durumda aslında Y ametaldir, Z de ametaldir. Bunu görebiliyorum. O zaman X ile Y arasında iyonik bağlı bileşik oluşuyordu ya. Zaten Y ametal olduğunu biz anladık. O zaman X de bu durumda ne olması lazım? Metal olması lazım. Bak bunlar bu şekilde tespit edildi. Şimdi buna göre hangisi doğrudur demiş. Demiş ki X ve Z arasında kovalent bağlı XZ bileşiği oluşur mu? Şimdi X zaten metal. Metalin yaptığı bileşik her zaman iyoniktir. Kovalent bağlı bileşik olmaz. O yüzden bu ifade gelmedi. X elementi doğada moleküler yapıda bulunur demiş. Halbuki moleküler halde bulunanlar ametallerdir. Kim gibi mesela 7A'da bulunan klor gibi, brom gibi, iyot gibi. Bak bunlar ne yapıyorlar? Doğada iki atom halde bulunurlar. Ama bu bir metal. Mesela diyelim ki altın. Evet, mesela diyelim ki arkadaşlar bakır. Mesela diyelim ki magnezyum. Böyle bunlar tek başına bulunurlar. O yüzden bu ifademiz olmadı. Yanlış oldu. Peki ne demiş? X ve Z elementleri elektron almaya yatkındır. Evet tamam, Z ametal olduğu için Elektron alma konusunda istekli. Fakat X bir metaldir ve metaller elektron verirler. Bu ifademizde olmadı. Devam edelim. Y elementin elektrik iletkenliği X'inkinden fazladır demiş. Halbuki X burada elektrik iletkenliğine sahiptir. Çünkü metal olduğu için, Y de ametal olduğu için elektrik iletkenliği yoktur arkadaşlar. Bu ifademizde yanlış oluyor tabii ki. Devam edelim. Z elementi metalle iyonik bağlı bileşik oluşturur. Evet, Z zaten biliyorsunuz ki neydi? Ametaldi. Ametal olan bir elementimiz metalle iyonik bağlı bileşik yapar mı? Evet, tabii ki yapar. O yüzden buradaki doğru ifademiz E şıkkı olacaktır ve ben burada E şıkkını işaretlerim. Geldim 3'e. 3. soruya baktığımız zaman demiş ki periyodik özelliklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi periyodik özellikler atom çapıdır, iyonlaşma enerjisidir, elektron ilgisidir, elektronegatifliktir gibi bunlar periyodik cetvelde değişimlere uğrayabilirler. Bakalım şimdi ne diyor birinci soruda, birinci öncülde. Periyodik tabloda atom yarıçapının azaldığı yönde birinci iyonlaşma enerjisi genellikle artar. Atom yarıçapıyla iyonlaşma enerjisi genellikle ters orantılıdır diyebiliriz. Bak, atom yarıçapı nasıl artar biliyorsunuz ki? Sola doğru artar ve de aşağı doğru artar. Evet. Peki ne tarafa doğru azalacak o zaman demek ki? Demek ki sağa doğru aynı periyotta azalır ve yukarı doğru aynı grupta azalır. Bu durumda zaten iyonlaşma enerjisi de tam böyle istediğimiz şekilde artıyor. Yani bakarsan o da sağa doğru genellikle artar ve yukarı doğru artar diyebiliyoruz. Evet, tabii burada istisnalar var sağa doğru giderken 2A ve 5A küresel simetrik özelliğinin ötürü bir tık öne geçiyordu. Ben mesela sıralama şöyle oluyordu aynı periyotta. 1A, 3A, 2A diyoruz. Sonra 2A, 3A'dan üstün geliyor mesela. Sonra 4A, 6A, 5A diyoruz. 5A, 6A'dan daha üstün geliyor. 7A ve 8A diyoruz. Tabii ki bu hani genellikle ifadesine uyuyor aslında bakarsanız. Genellikle sağa doğru artar ve aynı grupta yukarı doğru artar ki atom çapı da bu yönlerle gidersek azalmış oluyor ve birinci öncülümüz bu durumda doğru geldi. Şimdi devam edelim. Aynı periyotta proton sayısı büyük olan atomun yarıçapı daha küçüktür. Zaten aynı periyotta sağa doğru gidersek proton sayısı artıyor ki atom çapı da bu durumda azalmış oluyor, öyle değil mi? Tam da istediğimiz bir şey olmuş oldu. Atom çapı sola doğru artar ve aynı periyotta atom numarası küçük olanın çapı daha büyüktür. O yüzden bu da doğru geldi görüyoruz. Evet. Ne demiş? Elektronegatiflik azaldıkça metalik karakter azalır. Elektronegatiflik demek bağ elektronlarını kendine doğru çekebilme kabiliyetidir. Mesela düşünelim ki HF molekülü var diyelim. HF molekülü hidrojenle flor arasında böyle bir kovalent bağ var aslında bakarsanız. Kovalent bağ deyince aslında burada iki elektron var. Bu elektronun birisi flora aittir, diğeri de hidrojene aittir. Bu atomlar şu anda kararlı ama aslında bağ elektronlarını kendine doğru çekebilme kabiliyetleri vardır. Biz bunlara elektronegatiflik diyoruz. Mesela hidrojen kendine doğru çekmek ister. Flor da kendine doğru çekmek ister. Tabii ki flor 7A'da olduğu için elektronegatiflik sağa doğru arttığından ötürü florun elektronegatifliği hidrojenden daha büyük olduğu için bu elektronlar Tabii ki flor tarafına doğru gider ve flor tarafı elektron çektiği için kısmen de olsa negatifle yüklenir. Hidrojen de elektron kaybettiği için yani bağ elektronlarını kaybettiği için kısmen de olsa pozitif olarak değerlendirilir ve bu şekilde kısmi yükler oluşuyor. Sonuç olarak bakarsanız elektronegatiflik aslında ametalik bir özelliktir ve dolayısıyla elektronegatiflik nasıl azalır? Sol tarafa doğru azalır bir periyot cetvelde ve aynı zamanda bir grupta da aşağı doğru azalır. Biz böyle gidersek de metalik karakterin fazla olmasını bekleriz değil mi? O zaman bu ifade de olmadı. Çünkü elektronegatiflik bağ elektronları çekebilme kabiliyetidir. Bu azalıyorsa zaten elektronegatiflik azalması demek elektron çekme isteğinin azalması demektir. Bu durumda da metalik aktifliğin artması demektir. Cevap da bu durumda bakıyorsunuz ki hangisi doğrudur? C şıkkıdır, 1 ve 2'dir deriz. 4'teyiz gençler, demiş ki saf bir maddenin 1 atm dış basınçta sıcaklık zaman grafiği verilmiş, görüyorsunuz ki. Şimdi saf madde tabii ki hal değiştirirken sıcaklığı sabittir. Bak şimdi soğuma grafiği görüyorsunuz ki burada. Şimdi burada şu bölgede aslında madde hal değiştiriyor. Bakın bir tane hal değiştirmiş, bir de şurada hal değiştirmiş. Demek ki bu maddemiz aslında gaz fazında değil mi? Şurada demek ki gaz fazında, onu anlayabiliyorum. Evet, madde gaz fazından şu yani 80 santigrat derecede sıvı fazına geçmiş oluyor, görüyorsunuz ki. Şu bölgede madde artık komple sıvıdır, onu anlayabiliyorum. Ve tabii ki şu 15. dakika ile 20. dakika arasında gene hal değişimi varsa o zaman burada sıvı fazdan katı faza geçiş vardır. Yani burada bir donma olayı vardır ve burada ise artık maddemiz katıdır diyebiliriz. Şimdi buna göre hangisi yanlıştır? Diyor ki oda koşullarında maddenin fiziksel hali sıvıdır. Oda koşulları nedir? 25 santigrat derece. Bakalım 25 santigrat derece nereye denk geliyor? Tam böyle 80 ile 5,5 arasında. Evet. Dolayısıyla burada maddemiz sıvı gelmiş oluyor. Evet doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani maddenin aslında kaynama noktasını ben aslında 80 santigrat derece olduğunu anlıyorum. Aynı zamanda da donma noktasının ne anlıyorum arkadaşlar? 5,5 olduğunu anlıyorum. Arada bir değerde maddemiz zaten sıvıdır. Onu görebiliyorum. Peki ne demiş? İlk 5 dakika madde akışkan ve sıkıştırılabilir. İlk 5 dakikada maddeye bakarsak madde zaten gaz fazında. Gaz fazında olan madde hem akışkandır hem de gazlar sıkıştırılabilir. O yüzden bu ifade de doğru geldi. Hadi bakalım devam edelim. Ne demiş? 5. ve 10. dakikalar arasında demiş maddenin toplam potansiyel enerjisi azalır. Evet bak şimdi ne oluyor bu duruma bakarsanız 5. ve 10. dakika arasında madde gaz fazından sıvı fazına geçiş yapıyor. Evet burada hal değişimi var. Hal değişim noktasında potansiyel enerji değişir. Tabii ki gazın enerjisi sıvıdan daha fazla olduğu için maddenin potansiyel enerjisi değişir ve azalarak değişir. O yüzden bu ifademiz de doğru geliyor tabii ki. Evet devam edelim. Biz burada şimdi E şıkkına bakalım. Maddenin demiş normal kaynama noktası 80 santigrat derece, normal erim noktası 5,5 santigrat derece. Evet zaten bunu görüyorsun değil mi? Madde tabii ki gaz sıvı arasında 80 santigrat derecede bir değişim olduğu için kaynama noktası 80 santigrat derecedir. Sıvı ve katı arasındaki değişim 5,5'da yaptığı için o zaman demek ki 5,5'da bizim erime noktası olmuş oluyor. O yüzden bu da doğru olmuş oluyor. Hani erime noktası donma noktası aynı şey. Mesela düşünsene, Su mesela 0 santigrat derece donarken buz da 0 santigrat derecede erir. Yani onu böyle söyleyebiliriz. Peki ben D şıkkını geçmiştim. Ne demiş? Normal koşullarda maddenin tanecikleri öteleme hareketi yapabilir. Şimdi normal koşullar ne demektir? 0 santigrat derece ve 1 atm demektir. Şimdi 0 santigrat dereceye bakarsak zaten 0 santigrat derece maddenin donma noktasının altında bir değer. O zaman bu madde bu durumda katı olması lazım. Evet bak görüyor musunuz? Madde zaten şu anda katıdır. Dolayısıyla katı hali sadece ve sadece titreşim hareketi yapabilir. Öteleme hareketi yapabilmesi için o maddenin sıvı olması lazım en azından, öyle değil mi? Evet, gazlarda hem öteleme var, hem dönme var, hem de titreşim var. Sıvılarda ise titreşim ve öteleme var. O yüzden biz sadece titreşim hareketi görebiliriz katı olduğu zaman. Bu ifade olmadı. Cevap da bu durumda D olur yanlış sorduğu için. 5'teyiz. Şimdi 5. soruda elinde bir tane büret var. Böyle büret falan görürseniz bu asit baz titrasyonlarını bize ifade eder. Ne demektir bu? Asitin etkisini bazla ya da bazın etkisini asitle gidermek demektir. Şimdi bakın elimizde ne var? Cam balonun içerisinde 0,1 mollük bir sülfürik asit var. Yani burada elimizde bir asit olduğunu görüyoruz. Ve üzerine damla damla büretten kim geliyor? Baz geliyor. Yani asit üzerine baz ilavesini yapıyoruz. Buna göre acaba hangisi doğrudur demiş. Evet şimdi bakın cam balonun içerisinde nötrleşme tepkimesi meydana gelir. Hatta tepkimeyi de yazalım istersen. Ne oluyor biliyor musun? Bak sülfürik asit H2SO4 var bizim elimizde cam balonun üzeri içinde. Üzerine yavaş yavaş sodyum hidroksit ilavesi yaparsam bak şimdi burada 2 hidrojen var ya, şuraya mecburen 2 yazıyorum ki 2 hidrojen 2 OH ile ne yapsın, kendini nötrlesin. Bu durumda zaten ne olur? Na2SO4 tuzu, yani sodyum sülfat tuzu. Neden? Çünkü aslında burada aslında bakarsak H artı ve sülfat eksi 2 iyonları var. Buraya bakarsak sodyum artı 1 ve OH eksi 1 iyonlarıdır. Tabii ki buradaki sodyum artı 1 ve buradaki sülfat eksi 2 tepkimeye girerek ne yaparlar? Çaprazlamadan sodyum sülfat tuzunu açığa çıkartır ve buradaki H artı iyonuyla, yani asitteki H artı iyonuyla bazdaki OH iyonunu da tepkimeye girerek de su molekülünü meydana getirir. İşte bizim asit baz tepkimesinde net iyon tepkimesi dediğimiz şey bu. O zaman ne oluyor? Su tepkimi, su da burada açığa çıkıyor diyebiliriz. Bu şekilde bunu ben yazabilirim. Tabii tepkimeyi denkleştirmek için şuraya biz 2 yazarız. Bu şekilde olayı götürürüz. Şimdi bu olay tabii ki bir nötrleşme tepkimesi. Bu doğru. A şıkkı doğru. Biz yanlışı arıyoruz. Devam edelim. Ne demiş? Büretteki çözeltinin yarısı cam balona eklendiğinde cam balondaki çözelti mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada olay ne? Benim olayım elimde ne kadar asit var? 0,1 mol sülfürik asit var. Şimdi ben burada H artı iyonlarının mollerini düşünürsem nedir bu aslında? Bak olay şu. Asitin molü çarpı onun tesir değerliği formülünü düşünebilirsin, tamam mı? Şimdi senin asitin molü ne kadar diye bakarsan 0,1 mol.
Asitin tesir değerli bak burada 2 görüyor musunuz? Yani o zaman senin elinde aslında kapta 0.2 mollük H artı iyonu var. Ben bunu anlayabiliyorum, tamam mı? Şimdi sen ne yapıyorsun? Burada sodyum hidroksit ilavesi yapıyorsun. Sodyum hidroksit 0.2 mol. Sen bunun yarısını düşünürsen, yani yarısı bunun aslında ne olur? 0.1 mol olur. Peki 0.1 mol sodyum hidroksit gelirse o zaman biz buradaki OH iyonlarının mol sayısını bulabiliriz. OH iyonlarının mol sayısı da zaten bazın mol sayısı çarpı bazın tesir değerliği diye düşüneceğiz tabii ki. Bak aslında 0.2 mol var ama onun yarısı gelecek. Yani 0.1 mol baz gelecek. Tesir değerli de bir tane OH olduğu için tesir değerlimiz 1 olmuş olur. Dolayısıyla şu durumda, yani bu şartlarda 0.1 mol OH gelir. Evet, kim büyük geldi? H artı daha büyük geldi. H artı 0.2 molken üzerine 0.1 mollük OH gelmiş oldu. Ortam gene asidik, yani şu anda hala asidik olmuş olur. Asidik çözelti ne yapar? Tabii ki turnusol kağıdının, mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir. O yüzden bu ifade doğru geldi. Devam edelim. Büretteki çözeltinin tamamı cam balona eklenirse cam balondaki çözelti elektrik akımını iletmez demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var aslında. Tamamı gelirse şimdi 0.1 mol değil de o zaman ne gelecek? 0.2 mol baz gelecek. 0.2 çarpı tabii ki tesir değerli 1 olduğuna göre 0.2 mol OH'ın gelmesi demektir. Bu durumda 0.2 mol H artı vardı zaten. 0.2 mol gelirse şu anda tam nötrleşme olur arkadaşlar ve şu anda biz kuvvetli asit kuvvetli baz olduğu için pH'ın da 7 olduğunu direkt söyleyebiliriz. Bu sıkıntısız bir durumdur. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Elektrik akımını iletmez mi? Tabii ki iletir. Neden? Çünkü ortamda sodyum sülfat var. Sodyum sülfat ne yapar? Ortama sodyum artı 1 ve sülfat eksi 2 iyonlarını verdiği için çözelti her şartta elektrik akımını iletecek. O yüzden bu ifademiz olmadı. Tamam, tam nötrleşme oldu ama pH 7 oldu ama elektrik iletkenliği hala var. Çünkü ortamda çözünen bir tuz var. Devam etmek istiyorum. Ne demiş? Büretteki cam balona eklenirse demiş. Büretteki çözelti cam balona eklenirse balonda sodyum sülfat tuzu oluşur ki zaten bunu bu şekilde ifade etmiştik. Bu da doğru geldi. Ve büretteki çözelti cam balona eklendiğinde cam balonda şu tepkime meydana gelir. Zaten bu net iyon tepkimesidir. Bu da doğru gelmişti. Cevap da bu durumda hangisi yanlıştır? C şıkkıdır ve C'yi ben burada işaretliyorum. Geldim 6'ya. Şimdi 6. soruya bakarsak bize burada bazı bilgiler vermiş soruda. Hemen bunları değerlendirelim istersen. Şimdi diyor ki H2O sıvısının kaynama noktası H2S'in kaynama noktasından büyüktür. Şimdi önce bunu düşünelim istersen. 6A grubu elementleridir. Kim bunlar? Oksijen ve kükürt. Şimdi aynı şartlarda bileşik yapıyorlar. Aslında H2S ve H2O'ya bakarsak aslında bakarsanız arkadaşlar iki molekül de polardır, öyle değil mi? H2S'in ve H2O'nun Lewis yapısını biz böyle oluşturacağız. Niye böyle oluşturuyoruz dersek aslında hani ikisi de 6A grubu element zaten. Oksijeni düşünelim mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuç olarak bakarsanız erkek elektron sayısı artı. Buralara bakarsanız buraya bir hidrojen gelecek. Buraya da başka bir hidrojen gelecek. Merkez atom üzerinde elektron çifti kaldığı için iki molekül de polar.
Ve hatta şöyle bir şey var. Kükürt daha aşağıda bir element. Yani kükürtte proton sayısı daha fazla olduğu için London kuvvetlerinin daha fazla olmasını bekliyoruz. Bu durumda H2S'nin aslında kaynama noktasının daha büyük olması lazım. Hem iki molekül de polar hem de H2S daha aşağıda olduğu için, yani kükürt burada daha aşağıda olduğu için London kuvvetlerinin daha büyük olmasını bekleriz ve aslında kaynama noktası tam tersi olması gerekirdi. Peki burada bir şaşırtıcı durum var. Devam etmek istiyorum aslında. Devam edeceğiz arkadaşlar. Diyor ki H2O sıvısı içerisinde amonyak molekülü H2S'e göre daha iyi çözünür. Amonyağa bakalım. Amonyak da polar zaten. O da 5A grubu elementidir ve azot bu şekilde polar bir yapı olur. Polar polar çözünür ama diyor ki H2O'da daha iyi çözünüyor. Şimdi bunun sebebi nedir? Arkadaşlar bunun iki olayın da sebebi hidrojen bağıdır. Şimdi bakın hidrojen bağı varsa bizim kaynama noktamız bir tık daha yükseliyor. Çünkü hidrojen bağı aslında bakarsanız dipol dipol kuvvetten de aynı zamanda London kuvvetinden de daha fazladır. Şimdi evet baktığınız zaman H2S polardır. Burada dipol dipol kuvvetler var. Ama H2O hem polardır hem de hidrojen bağı demek ne demektir? Bir molekülde hidrojenle beraber ona bağ yapan azot, oksijen veya flordan biri varsa ki burada bakın H2O'da oksijen var görüyorsun ki. İşte burada molekül arasında hidrojen bağı olduğu için H2O'nun kaynama noktası H2S'ten daha büyük olmuş oluyor. Aynı zamanda amonyakta da zaten molekül arasında hidrojen bağı var. Çünkü o da azotla bağ yapmış görüyorsunuz hidrojen. Dolayısıyla amonyak molekülü polar ama hidrojen bağı oluşturabildiği, yani moleküller arasında hidrojen bağı oluşturabildiği H2O'da daha iyi çözünecektir. Yani bu olayın sebebi neyle açıklanabilirmiş? Hidrojen bağıyla açıklanabilirmiş. Cevap da bu durumda C şıkkıdır deriz. Geldik kimya sorularımızın sonuna. Evet, ne diyor şimdi bize burada? Demiş ki son soruda X, Y, Z maddelerinin aynı şartlardaki fiziksel halleri ve kaynama noktaları, yoğunlukları burada aşağıda verilmiş görebiliyoruz. Şimdi burada demiş ki buna göre demiş bazı bilgiler veriliyor. Acaba hangileri doğrudur? Hemen incelemeye çalışalım. Ne demiş? X katısı Y sıvısında çözünmüyorsa X, Y karışımını ayırmak için en uygun yöntemimiz ayırma hunisi midir? Şimdi bakın. Ayırma hunisi evet heterojen karışımları ayırmak için kullandığımız bir yöntemdir ama tabii ki burada sıvı sıvı heterojen karışım olması lazım. Mesela ne gibi? Zeytinyağlı su gibi. Evet şimdi bakın X katı Y sıvı olur mu? Olmaz. Burada mesela süzme yöntemi falan daha uygundur. O yüzden bu ifadeyi alamıyoruz. Bu ifademiz yanlış oldu. Devam edelim. YZ homojen karışım oluşturuyorsa YZ karışımını ayırmak için en uygun yöntem ayrımsal damıtma mıdır acaba? Evet. YZ bakarsak Y sıvı, evet. Z de sıvı. Kaynama noktaları görüyorsunuz ki uzak birbirlerinden. Çok güzel. Ve bunlar homojen karışabilirse evet sıvı sıvı Homojen karışımlara biz arkadaşlar ne yapabiliriz? Ayrımsal damıtma yöntemi uygulayabiliriz. Ayrımsal damıtma yöntemi kaynama noktası farkına göre yapılan bir yöntemdir. Mesela Y sıvısını ve Z sıvısına baktığım zaman, incelediğim zaman Z sıvısı daha uçucu, yani kaynama noktası daha düşük. Bu karışımı biz mesela sisteme aldığımız zaman, alttan ısıttığımız zaman Z hemen kaynayacak ve soğutucu tarafından o buharlar geçerken tekrardan yoğuşacak ve oradan biz ne yaparız? Z sıvısını diğer tarafta elde edebiliriz. Öteki tarafta zaten Y sıvısı kalmış olacak ya da devam ederiz. Y ile kaynatırız. O tekrardan soğur, yoğuşur ve tekrardan sistemden Y de alınır gibi düşünülebilir. Evet, sonuçta bakarsanız ayrımsal damıtma bu karışımı ayırmak için uygundur deriz. Peki devam edelim, ne demiş? X Z içinde çözünüyorsa, evet bak çözünüyorsa demiş. X, Z karışımını ayırmak için yoğunluk farkından yararlanabilir miyiz? Evet bak şimdi X katı Z sıvı. Hayır, böyle bir şey yok. Yoğunluk farkı, evet. Baktığımız zaman işte uygulayabileceğimiz bazı yöntemler var bununla alakalı. Mesela yüzdürme gibi düşünebilirsiniz. Veya işte ayırma hunisi diyebilirsiniz. Ama eğer çözünme varsa katı sıvı, burada bizim yapmamız gereken şey basit damıtma olması gerekir. Evet, olmadı. Kaynama noktası farkına göre ayırabiliyoruz. Yoğunluk farkına göre biz çözünen bir katıyı sıvıdan alamayız. O yüzden bu da olmaz. Hangisi doğrudur? Evet, yalnız 2, yani B şıkkımız doğrudur deriz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar denememizi de çözmüş olduk. Bu şekilde 5 tane denememizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Kitabımız da buradaydı, görüyorsunuz ki tüm denemeleri çözmüş olduk. Umarım verim almışsınızdır bu deneme kampımızdan. Haydi bakalım, hedefimiz full. Görüşmek üzere.